Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün Konya'dan gelen iki adet bataryamız vardı. on sekiz volt. Ee, bu orijinal olmayan ama iş yapan, gayet başarılı, işinde başarılı olan fakat e, bataryasında zayıflık yaşayan makinamız geldi. on sekiz volt arkadaşlar. Bunların e, şöyle söyleyeyim, kartları yanmıştı. Buralarından patlamıştı ikisinin de. Kartlarını değiştirdik. Ve pillerini de arkadaşlar sıfırladık görmüş olduğunuz gibi. Evet, görmüş olduğunuz gibi iki miliamper olarak sıfırladık. Bunu da, bunu da şu an puntalarını da attık. Hazır. Şu an sadece kapağını kapatacağız. Ee, şarjlarını da dolduracağız inşallah. Ondan sonra yarın Konya'ya kargo yapacağız arkadaşlar. Mustafa Karakuş abimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Yenilenmiş bataryaları. Bazı arkadaşlar şöyle söyleyeyim, fiyatı çok buluyor. Bazıları uygun buluyor. Tabi bu herkesin fikri farklıdır. Yine güven konusunda bazen sorun yaşayan abilerimiz var. Onlara da hak veriyoruz gerçekten şu ortamda. Ama yapmış olduğumuz işleri, e, kargolamış olduğumuz e, gönderileri gördükten sonra e, bizlere inanarak e, ürünlerini gönderiyorlar. Ve pillerini sıfır pillerle değiştiriyoruz arkadaşlar. Evet, bu e, daha önce Konya'da değiştirmişler. E, tam olarak Konya'nın neresi tam olarak bilmiyorum ama e, çıkma pillerle yapılmış. Ben kendisine söyledim. Çıkma pillerle yapılmıştı. E, piller arasında voltaj dengesizlikleri vardı. Aynı zamanda yine e, kartta sıkıntı vardı dediğim gibi. Kartı da değiştirdik. Evet, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Şimdi biraz sonra kapağını kapatacağız. Şarja takacağız. Onu da sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kapaklarını kapattık. Ee, bataryamız şarjı doluyor. Ee, bu dolduktan sonra ondan sonra da bunu dolduracağız. Ve yarın müşterimize kargolayacağız. Evet, hayırlı uğurlu olsun diyoruz Konya'ya. Sizlerin de varsa gönderebilirsiniz arkadaşlar. İlginize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.